Evet, dünyanın en büyük üniversiteler arasında 50, yani ilk 500 ülkesi arasında 50 tane üniversitemiz olsa sosyal kültürel güç olur arkadaşlar. Yani bir ülkenin eğitimli kesimi neyi gösterir? Sosyal kültürel güç. Ekonomik gücü yaparsınız zaten. Askeri gücü zaten işaretledim orada, fiziki güç. Bakın bu askeri güç olması için fiziki güçte muhakkak bahsetmesi lazım. Askeri güç eşittir fiziki güç. Hocam siyasi güç nedir derseniz arkadaşlar, bir ülkenin insan hakları, demokrasi konusunda ne kadar geliştiyse arkadaşlar o ülke siyasi olarak o kadar güçlüdür. Mesela şu anda Amerika'nın dünyada bu kadar güçlü olmasının nedeni nedir? Ülkesinde demokrasinin, insan haklarının çok gelişmiş olmasıdır. Hocam son dönemde işte siyahlara karşı ya da işte ırkçılık olayları oluyor diyeceksiniz ama dünyada ilk demokrasi örneklerini gerçek anlamda Amerika uyguladı ve o dünyanın süper gücü haline geldi. Yani 1780'li yıllarda kurulan bir devlet ciddi şekilde güçlendi. Biz de aynı şekilde Türkiye Cumhuriyeti olarak ne yaptık arkadaşlar? 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kurduk. 2. Saltanatı kaldırdık. 3. Cumhuriyeti ilan ettik. 4. Halifeliği kaldırdık. Bunlar hepsi birer siyasi güçtür arkadaşlar. Yani meclisin açılması, yönetim şekli, demokrasi, insan haklarının gelişmesi de neyle alakalıymış? Siyasi güçle alakalıymış arkadaşlar. Ben bir de arkadaşlar size karşımıza gelebilecek olan daha önceden kısaca açıklamıştım ama bir daha açıklayacağım. Bir iki dereceli seçim sistemi var, bir de tek dereceli seçim sistemi var arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nde hatırlarsanız Kanun Esasiye'nin ilan edilmesiyle beraber halk yönetime seçime gitti arkadaşlar. Bu seçimle beraber halk ilk kez padişahın yanında yönetime katıldı. Yalnız halk daha tam demokrasiyi algılayamadığı için arkadaşlar iki dereceli bir seçim sistemi uygulandı. Ne zamana kadar? 1946'ya kadar. Yani Cumhuriyet kurulduğunda da iki dereceli seçim sistemi vardı. Bu halkın demokrasiyi benimseyip benimsememesiyle alakalı. Yani halkın bir anda gerçek milletvekillerini seçip seçemeyeceğinden kararsız olan yöneticiler diyorlar ki halk önce belli bir kişiyi milletvekili adayı olarak seçsin. Devlet yöneticileri de ikinci bir turla onları seçsin, içinden seçsin. Buna iki dereceli seçim sistemi diyoruz. 1946 yılına kadar, yani 1876-1946 yıllarına kadar arasında iki dereceli seçim sistemi uygulandı. 1946'dan sonra arkadaşlar artık tam demokrasiye geçildi. Yani kişiler seçmek istedikleri kişileri doğrudan kendileri tek dereceli seçim sistemiyle seçtiler. Bugün de böyle arkadaşlar.
Çünkü demokrasi olgunlaştı, halk artık kültür seviyesi arttı. Kime nasıl oy vereceğini biliyor. Bundan dolayı arkadaşlar tek dereceli seçime geçildi. Bunu da bir daha söyleyeyim. Tek dereceli seçim sistemi 1946'dan günümüze kadar, 1876-1946 arasında ise iki dereceli seçim sistemi. Hocam iki dereceli seçim sistemi demokrasiye uygun mu? Değil arkadaşlar. Ama halkın doğru tercih yapamayacağından endişe ettikleri için iki dereceli seçim sistemini uygulamışlardır. Şimdi sorulara hızlıca arkadaşlar bir bakalım. Hangisi Atatürk ilkeleriyle bağdaşmaz diyor. Akıl ve bilim dediğine göre laiklik, ekonomide özel mülkiyete karşı olma değil, tam tersi özel mülkiyetin gelişmesini sağlama olacaktı. Bu devletçilik anlayışına ne yapmaz? Uymaz. Yönetimi milli egemenliğe bırakma arkadaşlar. Evet, milli egemenliğe bırakmak ne demek? Cumhuriyetçilik demek. Ülkenin bağımsızlığını koruma ne demek arkadaşlar? Milliyetçilik demek. Kültürel birlikteliğe önem verme. Kültürel birliktelik evet neyle sağlandı arkadaşlar? Tevhid-i Tedrisat Kanunu ile eğitim öğretimin birleştirilmesiyle sağlandı. Yalnız Osmanlı döneminde kültür birlikteliği olamaz. Dikkat edin. Niye olamaz? Çünkü Osmanlı bir imparatorluk, farklı ırktan insanlar var. Bunların bir kültür birliği sağlama şansımız yok arkadaşlar. Yani burada cevabımız ne olur? Bursa olur arkadaşlar. İkinci soru. Atatürk ile ilgili aşağıda verilen kavramlar hangisi dünya çapında daha etkili olmuştur? Hani hangisi? Atatürk ilkelerinden hangisi deseydi, bak Atatürk ilkeleri deseydi arkadaşlar cevap Adana'ydı. Ama Atatürk ilkesi dememiş, kavramlardan hangisi dünya çapında daha etkili olmuştur diyor. Tabii ki biz Kurtuluş Savaşı'nı dediğimiz milli mücadeleyi kime karşı yaptık? Yabancılara karşı yaptık. Yabancılara karşı yaptığımız her şey nedir? Bağımsızlıktır. Bağımsızlık olduğu için de cevabımız ne olur? Ceyhan olur. Devletçilik hocam en son uygulanan da arkadaşlar biliyorsunuz. En son uygulanan devletçilik. Zorunda kalmıştık. Düşman işgaline karşı Türk milletince Kurtuluş Savaşı'nın başlatılmasında hangisi daha etkili olmuştur? İşte milli mücadelenin başlamasında hangisi etkili olmuştur arkadaşlar? Milliyetçilik etkili olmuştur arkadaşlar. Atatürk'ün ilkelerinden hangisi milli birlik ve beraberliği sağlamada daha fazla etkilidir diyor. Arkadaşlar milli birlik ve beraberliği sağlamada hem halkçılık hem milliyetçilik etkilidir. Hatırlayın arkadaşlar. Ama burada daha etkili diyor. Bunu soru olarak gelebilir arkadaşlar. Dikkat edin. Arkadaşlar burada cevabımız ne olur? Milliyetçilik olur. Milli birlik ve beraberliğin temeli neydi? Milliyetçilikti arkadaşlar. Yani yabancılara karşı hep beraber mücadele etmekti arkadaşlar. Burada da cevabımız E olur. Hocam B olmaz mı? Olur. Ama şöyle deseydi soru. Milli birlik ve beraberliğin sağlanmasında bir halkçılık, iki milliyetçilik, üç devletçilik deseydi o zaman 1 ve 2'yi ne yapardık? Alırdık arkadaşlar.
Arkadaşlar bundan önce size şu soruyu göstermek istiyorum. Geçen yılın sınav sorusu arkadaşlar. Bakın Cumhuriyet ilanından sonra demokratik sistemin temelini oluşturan egemenliği bütün vatandaşlar tarafından eşit olarak kullanılmasını sağlamak adına atılan adımlardan biri de çok partili hayata geçiş denemeleridir diyor. Hangileriyle alakalıdır diyor bakın. Ve benzer kitabımızdan aldım ben bu soruyu. Bakın halkın yönetime katılması, halk egemenliğine dayalı hükümet kurulması ve halkın devlet gelirlerinden eşit şekilde pay alabilmesi hangisinin sonucudur diye sormuş. Bakın aynı soru arkadaşlar. Sadece sorunun üzerinde oynanmış. Bakın aynı soru. Geçen yılın sorusu. Ders kitabımızda var olan bir soru. Diğer sorularda ders kitabımızın soruları. O yüzden ben bunları bir çözme şeyinde bulundum. O zaman burada cevap ne olur arkadaşlar? Eşit dediği için ne olur? Eşitlik neydi? Halkçılıktı arkadaşlar. Aynı zamanda halkın yönetime katılması dediği için ne olur? Cumhuriyetçilik olur. Cumhuriyetçilik ve halkçılık Edirne cevap olur. Burada ne olur arkadaşlar? Demokratik seçimde egemenliği bütün vatandaşlara dediği için cumhuriyetçilik olur. Aynı zamanda eşit miktarda kullanıldığı için de ne olur arkadaşlar? Halkçılık olur arkadaşlar. Yani 34. sorunun cevabı Denizli. Halkçılık ve cumhuriyetçilik olur. Aynı soru gelmiş. Atatürk ilkelerinden hangisi Atatürkçülüğün dinamik bir yapıya sahip olmasında daha etkilidir? Muhakkak hepsinin etkisi var ama dinamik yapı yani statikliğe ters olan hangisiydi arkadaşlar? İnkılapçılıktı. İnkılapçılık neydi? Atatürk ilkelerinin bekçisi değil, nesiydik? Bahçıvanıydık. Sürekli Atatürk ilkelerini ne yapıyorduk? Geliştiriyorduk arkadaşlar. Atatürkçülüğün çağın gereklerini karşılayan bir düşünce sistemi olması hangisiyle ilgilidir diyor. Bakın çağın gereklerini karşılayan diyor. Çağ dediği için ne demek? İlerlemek, gelişmek demek. Bu da ne ile alakalı yine? İnkılapçılıkla alakalı. Ne diyoruz? Eski yeni at, yenisini getir. Köklü değişim, inkılapçılık arkadaşlar. Yine laiklik ilkesinin sonuçlarından biri değildir diyor. Bireyin din ve vicdan özgürlüğüne sahip olması tabii ki mezhep özgürlüğü özellikle. Toplumsal barış tabii ki herkes vicdan özgürlüğü olursa olur. Bireye verilen değer artar. Evet. Bakın laikliğin en büyük özelliği budur arkadaşlar. Bireye değer verilir. Herkes istediğine inandığı için akıl ve bilim ön planda olur. Devletin dini hayatı kontrol altına alması, kişinin özel hayatında serbestçe ibadet edilebilmesi. Devlet dini hayatı ne yapmaz? Asla kontrol altına alamaz. Yani devlet şuna inanacaksınız, buna inanacaksınız diyemez. O yüzden cevap Denizli olur. Özel hayatını rahatlıkla ne yapabilir? İbadetini yapabilir arkadaşlar. Milli mücadelenin kazanılması ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasında en fazla hangi ilke etkili olmuştur diyor arkadaşlar. Milli mücadelenin kazanılmasında en büyük etkiye sahipti arkadaşlar. Hemen yapacağız. Tabii ki milliyetçilik olur arkadaşlar. Bağımsızlığımızı kazanmıştık biliyorsunuz. Bağımsızlığı kazanmada ne etkili olmuştur? Milliyetçilik etkili olmuştur.
Akıl ve mantığın halledemeyeceği mesele yoktur. Ben bu soruyu bekliyorum arkadaşlar. Dikkat edin. Hangisi olur hocam akıl ve mantık dediği için? Tabii ki laiklik olur. Hocam inkılapçılık olmaz mı? En fazla dediği için arkadaşlar laikliği alacağız burada. Atatürk'ün akıl ve mantığın halledemeyeceği mesele dediği, hani hayatta en hakiki mürşit ilimdir sözüyle aynı. Ben bu soruyu bekliyorum. Dikkat edin. Sakın inkılapçılık yapmayın. Laiklik yapın. Hocam inkılapçılık da olmaz mı? Tabii ki olur. Ama laiklik varken inkılapçılığı burada alamayız. Fransız İhtilali fikriyle Atatürk ilkelerden hangisi arasında ilişki yoktur diyor. Fransız İhtilali ile hangisi ortaya çıktığı güzel bir soru yapmışlar bence. Biraz bozuk çıkmış. Ben cumhuriyetçilik, milliyetçilik, laiklik, halkçılık, devletçilik. Ne demiştim arkadaşlar? Devletçilik ortaya çıkmasında bir iç meseleler etkili olmuştu. Zorunluluktu. Bu bize hastı. Mesela dünyada devletçilik yoktur. Devletçilik sadece bizde vardır. Ama dünyada halkçılık, laiklik, milliyetçilik, cumhuriyetçilik her devlette vardır. Fransız İhtilali ile cumhuriyetçilik, milliyetçilik, laiklik ve halkçılık kavramları ortaya çıkarken